Şimdi de kameralarımızı İstanbul Çekmeköy'e çeviriyor ve gayrimenkul alanında faaliyet gösteren Emre Durmuş'un yanına gidiyoruz. İstanbul Çekmeköy bölgesinde sekiz yıldan bu yana gayrimenkul alanında faaliyet gösteren Emre Durmuş ilk olarak mikrofonlarımıza kendisini tanıtarak başlıyor.
Emre ben, İstanbul Çekmeköy bölgesinde sekiz yıldır gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Alanım lüks konut genelde ağırlıklı olarak. Uzmanı olduğum bölge Reşadiye Mahallesi'dir. Villa imarlı doğa içinde İstanbul'un gerçekten incisi diyebileceğimiz bir mahalledir doğa içerisinde. Aynı zamanda şehre otuz dakika bir yakınlığı var bu mahallenin.
Emre Durmuş şimdi de mikrofonlarımıza çalışma alanlarını anlatıyor.
Bizim bu bölgede yaptığımız iş tam olarak e, gayrimenkul danışmanlığı, emlakçıyız, emlakçılık yapıyoruz. E, yaptığımız iş tam anlamıyla alıcı ve satıcıyı bir araya getirerek onlara e, bu süreçlerde biraz daha e, rahat bir şekilde atlatabilmelerini sağlamak, iyi bir hizmet vermek. Çünkü bu durum e, alıcı için ve satıcı için tamamen farklı psikolojilerde geçebiliyor. Yani alıcı için tamamen mantıksal bir süreçken satıcı için duygusal bir süreç olabiliyor. Burada da çıkabilecek sorunlar oluşabiliyor. Kişi mesela evini satmak istiyor, satmaya ihtiyacı var. Ama e, mesela yani şöyle bir şey olabiliyor. Kişi satmak istiyor evini ama e, duygusal bir süreç yaşadığı için aynı zamanda istediği rakama tamam diyemeyebiliyor. Bu durumlarda onları rahatlatacak e, şekilde bir hizmet vermemiz gerekiyor. Yani onların aslında doğru olanı, onlar için uygun olanı bazen kendileri göremeyebiliyorlar. Burada da profesyonel bir danışmana ihtiyaç duyabiliyorlar. Yani işini iyi yapan birisine en azından iki tarafında çıkarları doğrultusunda hareket ediyoruz. İki tarafın da kazanması aslında sadece iki tarafın değil, herkesin bu işte kazanması gerekiyor. Bazen mesela iki taraf değil üç taraf olabiliyor. Evin kiracısı olabiliyor, satılık olan evin. Burada kiracının da mağdur olmaması gerekiyor kesinlikle. Çünkü o insanlar da sonuçta bir gün gayrimenkul alabiliyorlar. Gelen kişiler zaten genelde bir gayrimenkul için gelmiş oluyorlar. Ya da tamamen bir alıcı talebi oluşuyor. Alıcı talebi oluştuğu zaman da bunun farklı analizleri var. Bizim kendilerine sorduğumuz sorular var. Bazı sorular insanların gerçekten alıcı olup olmadığını veya nasıl bir yer aradığını bize belli ediyor. Bu doğrultuda biz de hareket ediyoruz. Dolayısıyla zamandan yana da bir tasarruf edilmiş oluyor. Aynı zamanda alıcı için en uygun evi ona e, bulmuş oluyoruz. Aslında genelde emlakçının işi satıcıyladır. Şöyle satıcıyla, ilk etapta bir gayrimenkul satılacaksa satıcıyla görüşürsünüz. Satıcıyla görüşüp e, ona en uygun alıcıyı bulursunuz.